Doğduğunuz yılın rastgele olmadığını hiç düşündünüz mü? O sayının son rakamının bile özünüzün, geçmiş yaşamlardaki seçimlerinizin ve bu enkarnasyonda öğrenmeniz gereken derslerin derin bir izini taşıdığını. Kadim Budist öğretilerine göre, doğum yılınızın son rakamı belirli bir karmik enerjiyi temsil eder. Ruhsal geçmişinizin doğrudan bir yansımasıdır. Ve bu sayıyı anlamak, kendinizi ve hayat yolunuzu görme şeklinizi değiştirebilir. Burada ucuz burç yorumlarından veya genel numerolojiden bahsetmiyoruz. Bu, yaşamı sürekli bir öğrenme, ölüm ve yeniden doğuş döngüsü olarak gören keşişler tarafından aktarılan kadim bir bilgelikle ilgili. Onlar için, belirli bir yılda belirli bir sayıyla doğmak, geçmiş yaşamlardaki eylemlerin doğrudan bir sonucuydu. Ve bu, kişiliğinize, tekrarlayan zorluklarınıza ve hatta taşıyor olabileceğiniz duygusal acılara yansıyordu. Geçmişinizi hatırlamayabilirsiniz ama o, ipuçları bıraktı. Ve bu ipuçlarından biri, doğum yılınızın son rakamında. Bu videoda, 0'dan 9'a kadar her bir rakamın farklı bir karmik ayak izini nasıl temsil ettiğini keşfedeceksiniz. Şimdi, derin bir nefes alın, bağlanın, çünkü keşfetmek üzere olduğunuz şey, gerçekte kim olduğunuzu görme şeklinizi değiştirebilir. Eğer doğum yılınızın son rakamı 0 ise, bilin ki bu sıradan bir detay değil. Ruhsal yolda, özellikle en eski Budist okullarında, sıfır sayısı hem başlangıcı hem de sonu aynı anda temsil eder. Her şeyin doğduğu ve her şeyin geri döndüğü bereketli boşluğu sembolize eder. Sıfır sembolü altında doğmak, enerjik bir sıfırlanma sürecinde olan bir ruh olduğunuz anlamına gelir. Bu yeni enkarnasyon, hayattan sessiz bir davetle gelir. Temizlen, yeniden başla, yeniden inşa et. Unutmayın, sıfır her şeyin başladığı yerdir. Eğer bu sizin sayınızsa, ruhunuz size yeni bir şans veriyor. Onu bilinçli kullanın. Gerçekle yaşayın. Ve unutmayın, boş değilsiniz. Siz, her şeyin yeşerebileceği alansınız. Eğer doğum yılınızın son rakamı 1 ise, burada tesadüfen değilsiniz. Kadim Budist ruhsal geleneklerine göre, bu sayı net bir amaç duygusuyla geri dönen bir ruhu temsil eder. Birin işareti, dünyaya sadece yaşamak için değil, yollara liderlik etmek, fikirler başlatmak ve dönüşümlere ilham vermek için aktif bir görevle geri geldiğinizi gösterir. Bir sayısı karanlıktaki meşaledir. Korkulu bir dünyadaki cesaret nefesidir. Ve henüz görmeseniz bile, Varlığınız zaten otantik yaşamayı seçtiğiniz için yollar açıyor. Eğer doğum yılınızın son rakamı 2 ise, içinizde kimsenin size adını koymayı öğretmediği bir şey var. Sessiz bir hassasiyet, keskin bir sezgi, etrafındaki dünyayı emiyor gibi görünen bir kalp. Budist bilgeliği, bu enerjiye sahip ruhların, kırılmış olanı yeniden birleştirmek misyonuyla hayata döndüğünü açıklar. Dünyaya birleştirmek, yumuşatmak, dengelemek ve anlamak için geldiniz. Misyonunuz kendinizi silmek değil, bir köprü olmak. Ve köprüler, üzerinden geçenleri memnun etmek için kırılmazlar. Eğer doğum yılınızın son rakamı 3 ise, bilin ki sönmeyen bir ışık taşıyorsunuz. Budist ustalara göre, 3 sayısı susturulmuş olanı ifade etmek için geri dönen ruhtur. Duyguyu sanata, acıyı yaratıma dönüştürmek için. Ruhunuz yaratmak için geri döndü. Genişlemek, kelimeleri şifaya, sanatı gerçeğe, duyguları köprülere dönüştürmek için geldiniz. Ve gücünüzden hala şüphe etseniz bile, gerçek açıktır. Dünya tam olarak sizin hissetme ve ifade etme şeklinize ihtiyaç duyuyor. Eğer doğum yılınızın son rakamı 4 ise, büyük ihtimalle işler kötüye gittiğinde herkesin başvurduğu kişi sizsiniz. Kadim Budist öğretileri, 4'ün yapı enerjisi olduğunu söyler. Desteklemek, organize etmek, korumak ve yeniden inşa etmek için hayata dönen ruhtur. Görünmez sütunların titreşimidir. Siz temelsiniz. Siz zeminsiniz. Siz güvenli limansınız. Şimdi, belki de sizi içeriden de destekleyen bir hayat inşa etmeye başlama zamanıdır. Eğer doğum yılınızın son rakamı 5 ise, muhtemelen bunu vücudunuzun her hücresinde hissettiniz. Kapana kısılmış yaşamak için yaratılmadınız. Budist ustalar, 5 sayısını hava elementini taşıyan ruhların temsili olarak gördüler. Özgür, hızlı, içgüdüsel, hareket ve genişlemeyle bağlantılı. Tam olarak olduğunuz yerde olmak, işte 5 sayısının gerçek uçuşu budur. Bunu anladığınızda, ruhunuz özgürlüğü kovalamayı bırakır ve onu yaşamaya başlar. Eğer doğum yılınızın son rakamı 6 ise, içinizde taklit edilmesi imkansız bir şey var.
etrafınızdakilere bakma konusunda neredeyse kutsal bir ihtiyaç. Budist ustalara göre, 6 sayısı dünyaya sevgiyi geri getirme misyonuyla dönen ruhları temsil eder, en yakınlarından başlayarak. Sunduğunuz sevginin aynısını hak ediyorsunuz. Kendinizle başlayın. Ve bu iki güç içinizde dengelendiğinde, nadir bir şey olur. Sevgi çaba olmaktan çıkar ve şifaya dönüşür. Eğer doğum yılınızın son rakamı 7 ise, muhtemelen hayatınızın bir noktasında bu dünyaya olduğu gibi ait olmadığınızı hissettiniz. Kadim Budizm'de 7 bilge, gözlemci, kadim ruhların sayısıdır ve dünyaya farklı bir misyonla dönerler. Görünüşlerin ötesindeki gerçeği aramak. Unutmayın, uyum sağlamak için gelmediniz. Yalnız yollara sapsanız bile, uyandırmak için geldiniz. Siz onlardan birisiniz ve dünya sizin vizyonunuza, şimdi her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyor. Eğer doğum yılınızın son rakamı 8 ise, en yoğun enerjilerden birini taşıyorsunuz. Bu, dünyaya güç, hırs ve liderlik kaderiyle dönen ruhların işaretidir. Budizm'de, 8 sayısı iç ve dış dünyalar arasındaki denge yoluyla idrak yolunu temsil eder. Amaçlı başarı, şefkatli güç, farkındalıklı hırs. İşte uyanmış bir 8'in gerçek yolu budur. Ve o dengeyi bulduğunuzda, içinizde ve dışınızda yaratabileceklerinizin sınırı yoktur. Eğer doğum yılınızın son rakamı 9 ise, o zaman nedenini bilmeden sık sık duygusal olarak tükenmiş hisseden türden bir insansınız. Budizm'de 9, yeniden doğuş çarkındaki son turlarında olan ruhu temsil eder. Bir kapanış, bir geçiş noktası, iyileşmek, ilham vermek, kadim hikayeleri sonuçlandırmak için geri dönen yaşlı bir ruh olduğunuzu anlayın. Enerjiniz gürültülü değildir ama derinden dönüştürücüdür. Şimdi doğum yılınızın son rakamının geçmiş yaşamlarınız hakkında neler açığa çıkarabileceğini keşfettiğinize göre, açıklaması zor bir şey hissediyor olabilirsiniz. Bu video nihai bir cevap değil. Bir davet, dünya size unutmayı öğretmeden önce her zaman olduğunuz kişiyi yeniden dinlemeye başlamak için bir çağrı. Unutmayın, bu arayışta yalnız değilsiniz. Sizinle aynı anda uyanan başka ruhlar da var. Her bireysel uyanış, kolektif karanlıkta parlayan bir ışıktır. Ve bugün siz kendinizinkini yaktınız.